Evet arkadaşlar, şimdi dihibrit ve monohibrit çaprazlama konu anlatımını bitirdik. Konu anlatımını hemen ardından etkinlik 2'nin çözümlerini gerçekleştireceğiz. Hemen değerli vakitlerinizi almadan etkinlik 2'nin çözümüne başlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki bakın, tohum zarfı rengi yeşil iki bezelyenin çaprazlanması sonucunda tohum zarfı rengi yeşil ve sarı tohumlu. Yani diyor ki ben yeşil bireyi çaprazladım. Yeşil bireyi çaprazladım ama hem yeşiller oluştu diyor hem de sarılar oluştu. O zaman bu yeşil heterozigottur. Buradan bunu çıkarıyorum. Yeşil rengi zarfısı büyük S ile sarıyı da küçük S ile çaprazlıyoruz. Genotipleri nedir? Genotipleri arkadaşlar büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazlayacağım ki sonucunda büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S, yani hem yeşil renkli hem de sarı renkli bireyler oluşabilsin. Çaprazlama sonucunda sarı ve yeşil tohumlu zarflı bezelyelerin oluşma olasılıkları. Sarı tohumlu ve yeşil bezelye oluşma olasılıklara baktığımızda şurada 3 büyük S var. Yani buradan da büyük S gelir, buradan da büyük S gelir, buradan da büyük S gelir. Bunlar nedir? Yeşildir. Buradan da küçük S geleceği için burası sarıdır. Şu üçü yeşildir. O zaman yeşillerin oluşma olasılığına ben bakacak olursam yeşillerin oluşma olasılığı 4 tanesinin içinden 3 bölü 4'tür. Sarı renklilerin oluşma olasılığı ise 1 bölü 4 olacaktır. Çaprazlama sonucunda homozigot baskın. Homozigot baskın kim? Hemen şurada büyük S büyük S. Kaçtır homozigot baskın? 1 bölü 4 olacaktır. Şöyle büyük S büyük S diye yazalım. Heterozigot genotipte heterozigotlar kim? Büyük S küçük S'ler. Büyük S küçük S'lerin oluşma olasılığı da 2 bölü 4'tür. Ben bunu sadeleştirecek olursam buradan 1 bölü 2 gelecektir. Çaprazlama sonucunda çekinik genotipte, çekinik genotip kim? Küçük S küçük S. Küçük S küçük S'nin oluşma olasılığı da yine aynı şekilde 1 bölü 4 olacaktır ve cevabımız ise bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın bir çıkış noktası bulma sorusu. Hemen soruya bakacak olursak diyor ki bir canlı her karakter için her biri ebeveynlerinden gelmek üzere bir genin alel çiftinin kalıtımı yoluyla alır. Evet, bir tanesi annesinden bir tanesi babasından gelecek şekilde alır. Bir karakterden sorumlu iki alel gamet oluşumu sırasında birbirinden ayrılarak farklı gametlere gider. Bu da doğru. Neden doğru? Çünkü ayrılma olayı var. Mitoz mayozda işlemiştik ve bunlar farklı gametlere gitme kısmı var arkadaşlar. Çaprazlamada kullanılan bireyler ile ilgili karakterler yönüyle heterozigot olması monohibrit çaprazlamaya örnektir. Şimdi burada biz bakacak olursak çaprazlamada kullanılan bireylerin karakter yönüyle heterozigot olması monohibrit çaprazlamaya örnektir. Çünkü bir karakter olması gerekiyor yalnız. Burada önemli olan kısım burası. O yüzden de cevabımız nedir? Doğru olacaktır.
M ve N yönüyle M, M, N, N genotipli dişi bireyler ile küçük m, küçük m, küçük n, küçük n genotipli erkek bireyin çaprazlaması sonucu F1 dölünün kendileştirilmesiyle oluşan F2 döllerine bakınız diyor. Şimdi ben burayı çaprazlayayım bakın. Çaprazladığımda büyük M, büyük M ile büyük N, büyük N'yi çaprazlayacağım. Tabi ne ile? Onun homozigot çekini ile çaprazladım. Çaprazlama sonucunda buradan gelecek olan bireyler, şöyle şunu M yapayım. MN gelecek buradan. Buradan da küçük m küçük n gelecek. Hadi bir daha bunları karşılaştırdığımda heterozigot olacak olarak şekilde büyük M küçük m, büyük N küçük n şeklinde gelecek. Diyor ki bunları kendileştirin. Kendileştirmek ne demek? Kendisinin aynısıyla çaprazlamak. Şimdi kendisinin aynısıyla büyük M küçük m ile büyük N küçük n'yi çaprazlayalım. Çatallama yöntemi de yapılabilir. Yine kendi içinde de çaprazlaması yapılabilir. Şimdi baktığımızda çatallama yönteminin dışında bakın hemen şu şekilde bununla bunu, bununla bunu birbirleriyle çaprazlamak zorundayım. Yine aynı şekilde bununla bunu çaprazlayacak şekilde ilerleyeceğim. Ya da çatallama yöntemi yapacak olursam büyük M'yi yazarım, küçük M'yi yazarım. Hemen şuraya büyük N, şuraya küçük N, şöyle şuraya da büyük N, şuraya da küçük N'yi yazdım. Şurası ne gelecektir? MN gelecek. Şurası M küçük N, şurası küçük M büyük N, şurası da küçük M küçük N gelecektir. Bunun benden neyisini isteyecek? Punnett karesini. Punnett karesine bakacak olursam ben şimdi şöyle hemen kare şeklinde düzgün bir çizim gerçekleştirelim. Punnett karesinin çizimini yapacağız. Şu 1, şu 2, 3, şu şekilde böldük. Şimdi bölemedim. Şöyle böleyim. Bu şekilde yaptık. Şimdi yukarıyı yapalım. Yine aynı şekilde 5 tane olacak. Şöyle 3 ve 4, 5 tane. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Yerlerine yerleştirdiğimizde büyük M, büyük N, büyük M, büyük N, hemen büyük M, küçük N, şuraya da yine büyük M, küçük N, altına devam edelim. Küçük M, büyük N, küçük M, büyük N, hemen devam edelim. Küçük M, küçük N, küçük M, küçük N şeklinde. Punnett karesi neydi? Birbirleriyle çapraz olarak çaprazlayacağım şimdi. Bakıyorum büyük M, büyük M ile çaprazladığımda ne gelecek? Büyük M, büyük M, büyük N, büyük N gelir. Büyük M, büyük M, büyük M, küçük N gelir. Büyük M, küçük M, büyük N, büyük N gelir.
Büyük M, küçük M, büyük N, küçük N gelir. Devam edeceğim yine aynı şekilde. Büyük M, büyük M, büyük N, küçük N. Bu baskın olanı yazmanız her zaman daha kolay olacaktır. Süreç biraz uzun sürecek. Çok özür diliyorum. Tek tek yapmak sizin için, öğrenmeniz için daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Büyük M, büyük M, küçük N, küçük N. Büyük M, küçük M, büyük N, küçük N. Büyük M, küçük M, küçük N, küçük N. Devam. Büyük M, küçük M, büyük N, büyük N. Büyük M, küçük M, büyük N, küçük N. Sonra küçük M, küçük M, büyük N, büyük N. Küçük M, küçük M, küçük N, büyük N, küçük N. Büyük M, küçük M, büyük N, küçük N. Büyük M, küçük M, küçük N, küçük N. Küçük M, küçük M, büyük N, büyük N. Küçük M, küçük M, küçük N, küçük N. Şimdi Punnett karesini gerçekleştirdik. Şimdi birinci öncülde diyor ki oluşacağı gametler. Şimdi birinci öncülde oluşacağı gametleri ben buldum. Büyük M, büyük N, büyük M, küçük N, küçük M, büyük N ve küçük M, küçük N. Bunlar oluşacağı gametler. Fenotip ve genotip çeşidi sayısını benden istiyor. Şimdi burada benden fenotip ve genotip çeşidi sayısını istiyorsa yani olacak olan nedir? Heterozigot sayılarına bakarım, bu şekilde bulabilirim. Ya da şunu yapacağım. Bakın burada zaten totalde 16 tane, bunu net olarak yazalım. 16 tane genotip bulunur. Bu 16 tane genotipe ben tek tek bakacak olursam 16 tane genotip var. Bakın yazacak olursam mesela büyük M, büyük M, büyük N, büyük N'den kaç tane var? Bunu yazacağım. Genotip çeşidi sayısına. Hemen bir tane bunu yazalım. Sonra devam ediyorum. Büyük M, büyük M, büyük N, küçük N. Büyük M, büyük M, küçük N, küçük N. Büyük M'leri yazıyorum. Büyük M, küçük M, büyük N, büyük N. Sonra büyük M, küçük M, büyük N, küçük N. Bu şekilde devam edeceğiz. Sonra devam ediyorum. Küçük M, küçük M, büyük N, büyük N. Sonra küçük M, küçük M, küçük M, küçük N, küçük N. Küçük M, küçük M, büyük N, küçük N. Totalde arkadaşlar genotip çeşidi sayımız. Bunların hepsinin içerisine tek tek bakacağız. Farklı olanları alacağız. 9 tanedir. Fenotip çeşidi sayıma ben bakacak olursam da fenotip çeşidi sayım da 4 olacaktır. Neden 4 olacaktır? Bir büyük M, büyük N gelecektir. Bir büyük M, küçük N gelecektir. Bir küçük M, büyük N gelecektir. Bir de küçük M, küçük M gelecektir. Bu da fenotip çeşidi sayımdır. Tam yanında da hemen 3. öncülde de Punnett karesini istedi. Bu da Punnett karesinin yapım şekli arkadaşlar. Şimdi diyor ki Mendel'in kalıtım ile ilgili çalışmalarından henüz haberdar olmayan Darwin, canlılarda hücrelerin özel parçacıklar üreterek bunların embriyoya geçtiğini ve gelişimini belirlediğini düşünmüştür. Yani ilk olarak karakterlerin ata bireylerden yavrulara doğrudan doğruya aktarıldığını düşünmüştür.
Bu durumda ortaya çıkan özelliklerin ebeveynleri temsil eden ortaklaşa bir karışım olarak ortaya çıkması beklenirdi. Bu görüş ana hatları ile belirtilmiş olup karışarak kalıtım diye adlandırılmıştır. Oysa Gregor Mendel'in bezelyelerle yaptığı çalışmalarla bu fikirlerin aksini ve genetik temele dayalı karakterlerin kalıtımı ile ilgili kuralları ortaya çıkarmıştır. Karışarak kalıtım modeli kabul görmüş olsaydı bir türün bireyler için oluşan kuşaklarda karakterler nasıl ortaya çıkmış olurdu? Oluşan durumun şu anki sonuçlarından farkı ne olurdu? Anlatınız. Şimdi bakın, karışarak kalıtım modeli doğru olsaydı eğer. Şimdi bizim burada karışarak kalıtım modelinin doğru olmasına bakmamız için yeşil ve bezelye tohumu çaprazladım diye yeşille sarıyı çaprazladığımızı düşünelim. Bu çaprazlama sonucunda arkadaşlar sarımsı ve yeşilimsi tonlarda bir çaprazlama olurdu. Ben buraya yazmıyorum, hani açıklamasını yapıyorum size. Ya ama bizde Mendel'in yaptığı ne? Ya sarıdır ya yeşildir. Ama karışarak kalıtım, yani Darwin'in dediği şey doğru olsaydı sarımsı yeşilimsi tonlarda olurdu. O da tür içi farklılıklar aşırı derecede çok olurdu. Karışarak kalıtım budur. İkinci soruya bakıyorum hemen. Diyor ki Mendel'in çalışmalarına göre karışarak kalıtımın görüşü nasıl ifade edilir? Yani karakterlerin ortaya çıkış mekanizması nasıl gerçekleşir? Şimdi anne ve babadan Mendel bir kere saf döl almıştır. Arı döl diyoruz, arı soy diyoruz. Şimdi bunları çaprazlıyor Mendel ve bunların heterozigotlarını çaprazlıyor. Yani Mendel bunları yapmış ki çekiniklik ve baskınlık özelliğinin ortaya çıkmış olduğunu görmek için gerçekleşmiştir. O yüzden Mendel'in mekanizması bu şekilde ilerler arkadaşlar. Şimdi geldim E seçeneğine. Bir bilimin öncüsüdür. Kim bilimin öncüsüdür? Tabii ki de kalıtım biliminin öncüsüdür. Onu bir kere yazalım. Bu bir. Devam ediyoruz. Bilimin öncüsünün devamı kim? Kalıtım biliminin öncüsü kim? Tabii ki de kalıtım biliminin öncüsü Mendel'dir. Mendel'in ilkelerini soruyorsa bana, Mendel'in ilkeleri nedir? Bunlardan bir tanesi Mendel'in benzerliktir. Bir tanesi ayrılmadır. Ve Mendel'in bir diğer özelliği ise dominantlık ve resesifliktir. Şuraya V'yi koymadık. Hemen şuradan bir Mendel'i, dominantlık, resesifliği, şunları bir çıkaralım. Mendel'in yaptığı çaprazlamaları soruyor. Mendel'in yaptığı çaprazlamalardan bir tanesine biz monohibrit çaprazlama diyoruz. Bir diğerine ise dihibrit çaprazlama diyoruz ve bunlar da gitti bakın. Çalışmalarında tercih ettiği kimdir? Mendel'in çalışmalarında tercih ettiği tabii ki de bezelyedir. Bu da gitti. O yüzden kutucukları yerlerine yerleştirmiş olduk. Yani cevabımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Etkinliklerden sonra hemen pekiştirme 2 testinin çözümlerini ve pekiştirme 3'ün çözümlerini gerçekleştireceğim. Bu çözümleri de soruları önce kendiniz çözüp sonra benden izlemeniz işinizi biraz daha kolaylaştıracaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, çapla kalın arkadaşlar.